Bir şeyim daha var. Çayırın burnundan alt yakaları karşı domuz yamadan çıkarsa köyün beri yanından araba yolundan vuruyor. Yani buradan arabaya koşulabilecek.
Hayatımızda daha var. Bu da orada.
Ha, kapıdan geçerse o tarafa müdahale etsin diye. Öfkeli açılınca şey açılıyor. Şeye ulaştınız mı köpek bırakılacak yere? Tamam, yukarı taraf hazır. Siz inince köpeği bırakırsınız.
Kerim abi geli bize doğru geli Kerim abi. Bize doğru geli Kerim abi.
Evet, gördüm yolda.
Aşağı inelim aşağı.
Bu domuz çok süratli geliyor. Bizim tarafa geliyor. Yakaladım mı? Alt virajı geçecek. Karşıya patikadan geçti.
Kerim abi bizim buraya gelecek.
Alaaddin hocam dur. Dur domuzu göreyim, yönlendireceğim size. Evet karşı. Oo, devasa bir domuz geliyor. Ali hocam sana geliyor. Ali hocam karşı neredesin Ali hocam? Ali hocam karşıya iyi gözle. Karşıyı gözle. Bizim aşağımızdan dönecek. Aşağımızdan geçiyor. Ali hocam solundan çıkacak karşıya başlar.
Araba yoluna çıkmadı abi. Ta aşağıda mavi brandalı bir ev var, mandıra var. O tarafın 150 üst, 200 metre üst tarafındaydı.
Ağacın altında durdu.
Hala orada.
O değil, döndü arkaya.
Bak gidiyor aşağı taranın içinde.
Yok yok, beri geliyor bak İsmail. Ben yakaladım şimdi, çekiyorum. Beri geliyor bak.
Hangi tarafa gidiyor?
Beri geliyor beri.
Daha görmüyor musun?
Mavi brandanın üst tarafından geliyor bizden taraf.
Mavi brandanın üstünden bu tarafa atladı.
Tamam geçiyor.
Atıyorlar şu anda. Genç bir azılı domuz. Aslında gelirken çok iri gözüküyordu ya. Şenel nereden geldi bu?
Şuradan geldi Kerim.
Ha, bu tarafa böyle mi geldi?
Evet, dere boyundan şuradan ağrı geldi. Tek geldi köpeklerin önünde.
Gördük ileride.
Evet.
Çok aşağımızdan geçti. Çok süratli bir domuzdu.
Evet, çok süratli geldi.
Vallahi domuzlar eğer kalkarsa tek de olsa şey böyle gelir yani. Ya buralara vuracak, ya bu derenin içine.
Orada ev var. Yine böyle çıkmasın lazım.
Çıkar o köpeği abi dinlemiyor.
Oo.
Vallahi.
Çok sıkışırsa dinlemez gerçi.
Sıkışmasa da dinlemiyor. Gören var mı arkadaşlar domuzu? İyi iyi iyi.
Abi bu şuradan gidecek ya.
Bayram koş, bayram koş.
Ne yapalım? Arabaya binip gidelim mi?
Üstünden ara sana geliyor.
Ali hocam, Ali hocam.
Yok yok geçmedi Fazlı abi, geçmedi. Daha bizim altımızda domuz.
Domuz geliyor, domuz fazla.
Fazlı abi geliyor. Fazlı abi geliyor.
Hani Kazım abi geçti mi?
Ne?
Öte geçti mi?
Abi aradan gidiyor. Yani köpek, koyun köpeği var ya.
Tamam.
Onun olduğu yerden ara gidiyor. Fazlı abi direkt üstüne geliyor. Olduğun yerde kal Fazlı abi. Direkt sana geliyor Fazlı abi, kal orada. Üstüne geliyor şu an. Üst tarafında Fazlı abi, üst tarafında, üst okarında. Arkandan geçiyor Fazlı abi, arkandan. Fazlı abi. Yol boyu devam edin.
Kerim abi. Kerim abi. Buradan ayrılma. Ben şu tarafa geçmesin diye o tarafa geçiyorum.
Bir baş var.
Bak köpekler peşinde.
Yabancı video.
Hadi bak.
Yol var mı oraya?
Ha daha. O yol ta şuradan gidiyor. Bayağı uzak orası.
Arkadaşlar bir sessiz olalım. Bir sessiz olalım. Arkadaşlar. Arabayı stop et.
Araba stop etti ya.
Gördün mü bak teyze çamlığın altına doğru gidiyor bak.
Tamam, tamam yakaladım.
Buradan oraya araba yolu yok muydu? Orayı önünü kesseydik.
Hemen peşinde bir tane köpek var.
Görüyor musunuz? Bana tarif et.
O çamlığa mı girdi?
Arkadaşlar soldakiler bak dolaşın da o tarafa gidebilirsiniz. Size yakın ora.
Ha gördüm.
Ha, geliyor geliyor geliyor. Hadi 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 hadi. Kerim Bey binin binin binin. Hadi yukarıyı keselim arkadaşlar. Kerim abi. Hemen yukarıyı keselim, vakit geçirmeyelim. Sabahki yere geçiyor. Tarlaya.
Tarlaya mı köprüye mi?
Tabii, tarlaya geçiyor.
Dönder arabayı sen.
Hadi hadi.
O geri gelecek. Geri buraya dönüyor bak.
Yok abi, Arkaya açacak.
Bak şimdi buraya döndü. Bak şimdi. Bak ekrana bak. Selim ne yapıyor bak.
Gördüm gördüm. Çamın altında.
Selim geliyor.
Selim abi geliyor, o tarafa geliyor.
Hani?
Ama dönüyor.
Tekrar döndü, bize doğru geliyor.
Bu tarafa geliyor. Erkan, senin tarafa geliyor Erkan. Erkan karşıya geç Erkan. Erkan senin üstünden geliyor Erkan. Yine buraya dönecek bu domuz bak. Şenel direğin yanına geliyor Şenel. Şenel orada ya, Şenel yakın direğe.
Ne kadar yakın görüyor? Köpek ne kadar yakın görüyor musun?
Hemen arkasında, hemen dibinde.
Ha, 1 metre yok arası köpeğin.
Yok.
Tarlaya çıkıyor bak.
Tamam gördüm. Gördüm.
Kaldı. Az daha yanaşmıyor.
Yok.
Kaldı.
Ercan tam sırtta böyle bir çizgi yol gibi bir şey var. Biraz gözüküyor bak burada. Ya ömrümü yediyiz yer tarif edeyim. Döküldü.
Tamam biz gördük. Çekiyor şu an Ercan. Kaldı değil mi? Ilganıyor mu?
Hı? Yok tamam.
Kaldı galiba.
Bu vadiyi geçebilse ta şey falan Erkan falan orada aşağıda vururlardı.
Tamam mı? Vuruldu mu? Vuruldu Kerim abi, vuruldu. Anlaşıldı.
Bize o karı geliyordu normalde.
Oraya gelmez. O boy gidiyor.
Tam köpekler önüne indi.
Şimdi ben buradan yukarı
Gel. Gülme. Bak.
Heh.
Çobanın evi ha.
Aha evet.
Gel.
Tamam, çobanın evini döndü.
500 metre 1 kilometre.
Döndü çobanın evini.
Sağ taraf yok.
Çobanın evini döndü dedim.
Çobanın evini döndü bir kilometre.
Az dur.
Az duru değil.
Kamerada kayıtlı bunlar bak Şenel.
Bir kilometre bu çoban evinden bir kilometre nereye gider?
Çoban.
Abi sağ taraf. Sen köpeği duymayın mı? Ta orada ben duyayım ha. Ta köpek oraya yukarı çıkarıyor ya. Yavaş yavaş birinci vitesinden yavaş yavaş ta oraya yukarı. Biz atlıyorduk Erkan'ın önünü kesiyorduk. Abra komple uçurummuş abi bilmiyordum.
Çobanın bir defa ora çobanın evi değil malikanesi.
Ya neyse öyle diyorum ben aklım.
Onunla bir anlaşalım.
Hamdi abim tanıştık. Adam misafir olun diyor illa gelin.